Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bir dizi spor organizasyonları yapıyoruz. yedi tane uluslararası spor organizasyonumuz var iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Bunların ilki on Haziran'da Kızkalesi'nde yapacağımız Kilikya Ultra Maratonu. dokuz Haziran günü bir gün öncesinde burada gene aynı bu mekanda bir fuarımız var. on Haziran'da da yarışma yapılacak. Yarışmanın dört tane farklı parkur etapları var. yedi kilometre, on beş kilometre, otuz üç kilometre ve elli dört kilometre. Geçen sene yaptığımız organizasyon birincisiydi e, ve bu yıl ikincisini yapıyoruz. Uluslararası düzeyde yapıyoruz bu yıl. E, katılımı şu ana kadar beş yüz civarı bir sporcu kaydoldu. Toplam yedi yüz yedi yüz elli civarında bir sporcu bekliyoruz. E, biz bu organizasyona bütün Mersin'i davet ediyoruz. dokuz ve on Haziran tarihlerinde Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir etkinliği, büyük bir organizasyonu burada başlamış olacak ve aynı zamanda da diğer etkinliklerimizin de startını vermiş olacağız.
üç, iki, bir. Bu ne ya? Vay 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 vay.
Hocam ne tarafa?